Turuncu Mühendislik olarak elektrikli şarj operatörü olarak bununla ilgili bilgi vermek istiyorum ben sizlere. Şimdi biz firma olarak EPDK'nın vermiş olduğu şarj ağı operatörü 49 yılına lisans olarak biz aldık ve şu an Türkiye geneli birçok alanda biz hizmet sunuyoruz. İlk hizmetimizi, ilk yatırımımızı Batman, Diyarbakır bölgesine yaptık ve yapıyoruz. Ocak ayın sonuyla birlikte Batman'da 25 noktada aktif olarak şarj istasyonlarımız olacak. Şu an faal olan şarj istasyonlarımız var Batman'da ve Batman firması olarak bu alanda hizmet sunmak istiyoruz. Biz sadece evet Batman'da veya Diyarbakır'da şu an yatırım yapıyoruz ama bizim amacımız Türkiye geneli bir yatırım ağını oluşturmak. Şu an bizim birlikte çalıştığımız uluslararası firmalarımız var. Bir H-Volt firması, iki ABB firması. Aynı zamanda biz bunların Türkiye çözüm ortağıyız. Tedarik firmalarımıza ürün tedarik ediyoruz. Aynı zamanda lisans vererek şarj istasyonların gelişebilmesi için hizmet sunuyoruz. 2022 yılı içerisinde biz yaklaşık 10 milyon TL gibi bir yatırımla bu işe girdik. Hedeflerimiz yüksek, çok yüksek. Çünkü Türkiye'nin her noktasında, her yerde bir şarj istasyonu olmak zorunda. Bir mobilitedir bu aynı zamanda. Bir telefon gibi düşünebilirsiniz. Bir mobilitedir. Her noktada bir şarj istasyonu olmak zorunda. Bizim hedeflerimizin içerisinde 2023 yılı içerisinde, 2023 yılında Türkiye geneli yaklaşık 150 noktada bu hızlı şarj istasyonları ve AC dediğimiz daha düşük hızlı şarj istasyonlarıyla biz hizmetimizi sunacağız. Aynı zamanda 2030 yılı hedefimiz var. 2030 yılında biz firma olarak yaklaşık bine yakın, Türkiye geneli bine yakın şarj istasyonlarımızla bu hizmeti sunacağız. Bir de bu alanda yapacağımız yatırım çok ciddi bir oran, bir yatırıma tekabül ediyor. 2030 yılına kadar yaklaşık 25 milyon dolar gibi bir yatırım hedefliyoruz. Bu yatırım hedeflerimiz içerisinde bu mevcut. Biz şarj istasyonlarımızı kurmak, şarj cihazlarımızı üretimi yapmak hedefimiz var. Bununla ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Gerekli altyapı çalışmaları olsun, fizibilite çalışmaları devam ediyor. Bu şu an prototip aşamasında, aynı zamanda cihazların üretimiyle ilgili prototip aşamasındayız. Bir kamu hizmeti yapıyoruz aynı zamanda. Biz EPDK'ya bağlı bir firmayız. Örnek veriyorum. Şu an biz, siz değerli basın mensupları olarak siz buraya geldiniz. Kahvaltımızı yaptık.
Aracınız parkta bekliyor. Diyelim ki 2 yıl ve 3 yıl sonra. Siz bu aracınızı orada bir şarj istasyonu olduğu zaman aracınız şarj olacak. Şarj edilecek. Yani her noktada bir şarj istasyonu. Bir mobilite olarak düşünün. Yaklaşık 20'ye yakın bir elektrikli araç var şu an Batman'da. Ve 2023 yılında bu sayı bir 500'e yakın bir araç olacağı tahmin ediliyor. İlk etapta. Bizim iki farklı şarj cihazımız var. Bir 30 dakika şarj eden cihazlarımız var. Bir de 2 saat, 3 saatte şarj eden şarj cihazlarımız var. İki farklı şarj cihazlarımız var. Biz bunlara hızlı şarj cihazları ya daha düşük hızlı şarj cihazları olarak tanımlıyoruz biz. Yani şu an sadece Batman değil, yani Türkiye geneli 2021 yılında, tabii 2020 yılına geçmiyorum. 2021 yılında Türkiye geneli 2000 tane elektrikli araç vardı. 2022 ile birlikte bu elektrikli araç 8000 küsürlere çıktı. Yani çarpan 4 kat. 2023 hedefi ise tamamen 100.000 araç olarak düşünülüyor şu an. Yani bir TOGG'un devreye girmesiyle ve diğer TOGG önemli. Neden dolayı çok önemli? Şundan dolayı çok önemli. Yönetmenliklerle bu sektörün önünü açan bir hizmet sunuyor TOGG aynı zamanda. Kendi aracı üreterek değil aynı zamanda. Çünkü 18.000 2023 yılında 18.000 araçla piyasaya girecek TOGG. Ancak yanında 20-30 tane firma daha var, büyük firmalar var. Onlar da elektrikli araçlarla piyasaya girecek. Yani bunun için bu yeni bir sektör, kamusal bir hizmettir aynı zamanda. Bunlar bizim kendi cihazlarımız. Bu inşallah bunları çok yakın bir zaman, şu an prototipleri biz üretiyoruz.
Ha, bunlar prototip.
Türkiye'de üretiyoruz. Ancak bizim çözüm ortaklarımızla birlikte yaptığımız ürünlerimiz, biz dediğim gibi bir ABB, bir HVOLT firmaların çözüm ortağıyız Türkiye'de. Şu an bütün güvenlik çok önemlidir bu sektör. Yani diyelim ki elektrikli araç şarj edildiği zaman şarjın kalitesi çok önemlidir burada. Şarjın kalitesi çok önemli olmasından dolayı biz de bundan hiç ödünç vermeden kaliteli cihazlarla, kendi ispatlanmış cihazlarla, yazılımlarla biz yol alıyoruz. Turuncu şarj uygulamadan indirdiği zaman aracın önüne gidiyor. Aracın önüne de gitmesine gerek yok. Bizim burada da sizin araç Türkiye'nin hangi noktasında olması önemli değil. Başına geçildiği zaman siz burada komut verip aracı şarj edebiliyorsunuz. Ödeme sistemi bizim cüzdan dediğimiz kavram şeylerimiz de var. Orada Para ekleniyor. Hazır bir şey olduğu için cüzdan bekleniyor. O sistem onu gördüğü için otomatik olarak şarjını alıyor. Ya da cüzdanınız yok orada. Sistem otomasyon şey anlamda bir kredi kartıyla da hızlı bir şekilde şey yapabiliyorsunuz. Hemen kare kod olarak okutup o hizmeti hızlı bir şekilde şarj hizmetinizi alabiliyorsunuz.